Cumhuriyet dönemindeki iki ülke ilişkilerinin e, gelişiminden biraz bahsedelim mi?
Evet. E, Cumhuriyet'in başlarında e, ufak sorunlar vardır, sınır sorunları e, gibi. E, karşılıklı Türkiye'den İran tarafına giden gelen e, aşiretler, gruplarla ilgili sorunlar gibi. Bu sorunlar e, bin dokuz yüz otuz dört yılında Şah'ın e, bir önemli Türkiye ziyareti vardır. O tarihe kadar devam eder. Şah e, Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'yi ziyaret eder. Çok önemli bir ziyarettir çünkü kırk gün kadar uzun süreli bir ziyarettir.
Oo, çok uzun, evet.
Çok önemli görüşmeler yapılır ve bu ziyaret e, Türkiye için olduğu kadar İran için de çok önemlidir. Şah döndükten sonra burada gördüklerini kendi ülkesinde de uygulamaya başlar. Eğitim sistemini, hukuk sistemini, e, medeni sistemi yavaş yavaş e, Avrupa'ya göre şekillendirmeye başlar. Dolayısıyla İran'ın tarihinde son derece önemli bir ziyarettir. Bu ziyarette aynı zamanda dostluk ilişkileri e, gelişir, sınır sorunu halledilir. E, bu görüntüler de o ziyarete aittir. Yaklaşık kırk günlük.
Hı hı.
E, dolayısıyla iki ülkenin de ilişkilerinde yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur bu ziyaret. E, o tarihten itibaren de ilişkiler e, gelişmiştir. Ta ki e, İran devrimine kadar. İran devrimi yine yeni bir kırılma noktası teşkil etmiştir. doksanlı yıllar biraz işte P K K'nın gölgesinde ilişkilerin yer yer kırıldığı, yeniden kurulduğu bir dönem olmuştur. iki binlerde ilişkiler yeniden olumlu anlamda değişmiştir ve güçlenmiştir. Ama maalesef son birkaç yıldır maalesef ilişkiler yeniden çok arzu edilen seviyede değil.
Hı hı. Bu görüntüyü belki biraz da konuşmak lazım. Hani hazır e, ledlere de geliyor. Bu Fransa'dan mı dönüşüydü?
Hümeyni'nin Fransa'dan dönüşü, evet, sağında bir Fransız pilot var. Hemen arkasında oğlu Ahmet Hümeyni. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Ocak ayında olsa gerek.
yetmiş dokuz o zaman devrim hemen başı.
Yani İran devriminin hemen başı, Fransa'da sürgünde, Fransa'dan sürgünden dönüşü.
Peki o devrimin hemen başı deyince
Yani Şah'ın ülkeyi terk ettiği, İran devriminin başarıya ulaştığı dönem.
ha, Şah terk ettikten
Evet.
Den sonra.
sonra geliyor değil mi?
Sonraki, evet, evet.
Çünkü ben de devrimin yetmiş dokuzda olduğunu biliyorum ama.
Devrim başarıya ulaşmıştır ve o Hümeyni ülkeye dönüyor.
Hı hı. Peki Hümeyni'nin neden sürgüne gönderildiğini de anlatır mısınız?
Tabii e, Hümeyni e, İran'da e, yani işlerin yolunda gitmediğinden bahsetmiştik. Bu toplumun farklı kesimlerde büyük bir muhalefet yaratmıştır. E, Şii ulema ikiye ayrılmıştır. Bir kısmı klasik Şii düşüncesine göre e, beklemek, dünyadaki işlere karışmamak, siyasete karışmamak ve e, Mehdi'nin gelişini beklemek üzerine e, klasik e, geleneği devam ettirmiştir. Hümeyni ise siyasal e, muhalefete e, başlamıştır ve e, velayet fakih, fakih doktriniyle, yani Mehdi gelene kadar e, imamın e, onun vekili olduğunu ve e, E, dolayısıyla siyasi işlerinde e, normal gündelik hayatın bir parçası olduğu e, fikrini ileri sürmüştür. E, muhalefetten dolayı e, sürgüne gönderilmiştir. Türkiye'ye e, gönderilmiştir. Sonra Irak, e, sonra Fransa ve uzun bir sürgünden sonra da İran devriminden sonra İran'a dönmüştür. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki vefatına kadar da yine İran'da kalmıştır.
E, tavlayı İranların icat ettiği doğru mu?
Tavla aslında Hint bölgesinden gelen bir şey. Tavla ve satranç. Ee, Pehlevice tavların nasıl oynandığına dair e, metinler vardır Pehlevice Sasaniler döneminde. Yani tavla ve satrancın nasıl oynanması gerektiği ilgili kılavuz kitaplar vardır. Şu an bile yani onların bazıları neşredildi, e, çevrildi. E, dolayısıyla aslında o hani en başta bahsettiğimiz Indo-İran geleneğinin bir sonucu diyebiliriz. E, Hindistan'dan geçiyor ama Sasani e, sarayında artık e, nasıl söyleyelim ilk haliyken Hint döneminde daha sonra artık bütün şekliyle şu anki mevcut bilinen e, tavla ya da işte satranç haline alıyor, geliştiriliyor daha doğrusu.
Peki şey zar atıldığı zaman böyle gelen neticeye göre kullanılan tabirler vardır. Onlar Farsça değil mi?
Bütün kavramlar harfler ya işte yek, du, se, Farsçadır bu kavramlar.
Hı.
İşte pencüse mesela ya da işte dubar ya da işte bu kavramların tamamı zaten Farsça.
Hı.
Bütün kavramlar Farsça.
Ercan Bey soruyorlar. Ee, İran'da bir işe başlarken Besmele yerine Hazreti Ömer ve Ebu Bekir'e küfür edilerek başlandı, doğru mu? Var mı öyle bir şey?
Ben görmedim.
Yok.
Yani zannetmiyorum.
Hmm, pekala. O zaman yine izleyici sorularıyla devam edebiliriz. Ha, bu arada e, Şah ve Sultan kitabını e, hatırlatmışlar İskender Pala'nın. Onu da söyleyelim. E, Hümeyni sürgündeyken bir süre Bursa'da mı kaldı?
Bursa'da mı kaldı hocam yoksa şeyde mi?
Evet, evet, Bursa'da kaldı. Evet.
Çok kalmıyor zaten Türkiye'de.
E, kısa bir süre, evet. Daha sonra Irak'a gidiyor.
Çok kısa bir süre kalıyor.
Hı hı. İran tarihindeki önemli bir olay da bin sekiz yüz doksan Tütün İsyanı'dır. Bunun özellikle bir köşe taşı, hani bizim bahsetmemiz gereken bir husus mu? Önemi ve etkileri açısından.
Yani İran e, tarihinde son on dokuzuncu yüzyılda e, pek çok hadise var. Onlardan en öne çıkanlardan birisi budur. E, Tahrimi e, Tembakü denilen. E, evet, söylenebilir. Kaçar döneminde Meşrutiyet Hareketi'ne kadar çok önemli bir etki bırakan bir harekettir.
Ee, yine İran'ı bilen izleyicilerimizden bir tanesi Arif Bayram Bey diyor ki İranlar diziler yüzünden Türklerin tamamının Boğaz'da villaları ve hepsinin çocuklarının da böyle <laughs> özel okula, yani öyle bir Türkiye imajı diziler dolayısıyla doğduğunu söylüyor.
Çok doğru. Biz de işte Amerika'da herkesin çok iyi yaşadığını düşünmez miyiz? Ya da Avrupa'da herkesin çalışmadan para kazandığını düşünmüyor muyuz?
Hı hı.
Yani İran'da da maalesef böyle bir imaj var. Ee, çok zengin. Ama yani bir mal Türk malıysa Yani iyidir İran'da. Türk gömleği yani satın alınabilir, iyi kaliteli bir gömlektir ya da işte Türk ayakkabısı. Dolayısıyla e, Türk malı İran'da çok olumludur. Bunun ötesinde yani Türk kelimesi de eğer Türkiye'liyseniz çok müsbettir. Ben yıllarca Avrupa'da da bulundum. Mesela İngiltere'de çok olumsuzdur Türk imajı.
Evet.
Yani e, Türk e, çok affedersiniz yani sahtekar, yalancı, e, dolandırıcı bu anlamda kullanılır yani bir, pek çok İngiliz. E, en iyi ilişkilerimizin en iyi olduğu ülke Almanya. Orada dahi maalesef çok olumsuzdur. Yani insanlar size e, yani belli bir süreden sonra güvenirler.